Selam arkadaşlar. Selam futbol sever can dostlarım. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Trabzonspor Fenerbahçe maçına. Bu sene ligin en iyi maçı belki de Trabzonspor Fenerbahçe maçı olacak. Bu maçın öne çıkan olayı da akıl mı, fiyaka mı? Kalite mi, fizik mi? Mesut mu, Bakasetas mı olacak? <laughs> Fenerbahçe Mesut demiş hava atmış. Trabzonspor Bakasetas demiş her maçta gol atmış. Takımın da durumunu görüyorsunuz. Puan cetvelinde de oyunlarını da seyrederken de. Onun için de bu maçın ön yorumu çok zor. Ön yorumu ön yargıyla karıştırmamak için de maça iki pencereden bakmak istiyorum. Birinci pencerede puan cetvelindeki görüntü var. Fenerbahçe 51, Trabzon 48 puanda. Trabzonspor yenerse Fenerbahçe ile aynı puanda olacak. 51-51. Bu sonuç Trabzonspor için muhteşem bir başarıdır. En az şampiyonluk kadar da önemlidir. Trabzonspor, şöyle biraz geriye gidin. Abdullah Avcı'yı aldıktan sonra ligde ta 17. sıradan sindire sindire ligin tepesine gelmiş 4. basamağa oturmuş. Eğer Fenerbahçe'yi yenerse 51 puana ulaşacak. Öte yandan sezona mutlak şampiyonluk parolasıyla başlayan Fenerbahçe 26. haftaya kadar zor zahmet gelmiş. Hiç beklenen büyük aşamayı yapamamış olmasına rağmen 51 puanda Trabzonspor'la beraber olmuş. Yani şu çıkıyor ortaya. Trabzonspor TFF'nin verdiği limitleri aşmadan ayağını yorganına göre uzatmış. Kadrosuna birkaç isimsiz oyuncu ve de Abdullah Avcı'yı almış. Fenerbahçe ise kadrosuna 18 futbolcu doldurmuş. İşin içinden çıkamaz hale gelmiş. Bir de üstüne üstlük Mesut Özil'i, dünya starı Mesut'u limitleri zorlamasına rağmen almış ama diğer takımlarla bir türlü arayı açamamış. Mütevazı bütçeli Trabzonspor'da gelip Fenerbahçe'yi yakalamış. Önce bunları bilelim. Fenerbahçe ile Trabzonspor arasındaki yönetim farkını da gözler önüne serelim. Öyle ya. Fenerbahçe bütün limitleri zorlayarak bir şeyler yapmaya çalışıyor ama başarısı tartışılır. Trabzonspor dar imkanlarla her türlü olayı değerlendiriyor ve Fenerbahçe'den çok daha farklı bir performans gösteriyor. Diğer pencere ise Fenerbahçe ile Trabzonspor'un futbola bakış açısını gözümüzün önüne getiriyor.
Fenerbahçe her daim tek adamdan keramet ummuş. Tek adamdan başarı beklemiş, ona umut bağlamış. Trabzonspor ise şehrinin gücüyle beraber büyük bir kulüp olmuş. Bunları size örneklerle anlatacağım. Tek adamdan medet uman Fenerbahçe, bakın tarihinde bugüne gelene kadar hangi sloganlarla adım atmış hep. Ver leftere, yaz deftere. Alişen Başkan, Fenerbahçe şampiyon. Alex de Souza geldi, Fenerbahçe kesin şampiyon. Zengin Başkan Ali Koç gelir, Fenerbahçe şampiyon olur. Siz bakmayın Gustavo'nun yokluğuna. O olsaydı hiç de böyle olmazdı. Mesut Özil geldi, Fenerbahçe şampiyon. Yani Fenerbahçe tarihinin her evresinde tek adama mahkum kalmış. Ya başkan gelecek kurtaracak, ya futbolcu gelip kurtaracak, ya teknik direktör kurtaracak. Ha bir zamanlar da Macar Ignaz Molnar vardı. Ne zaman ki Fenerbahçe'ye bir teknik direktör gerekir, ta Macaristan'dan haykırırdı Molnar. Ben var Fenerbahçe kampiyonat. Ben gelirsem Fenerbahçe şampiyon olur derdi. Yani Fenerbahçe, dikkat edin, hep tek adam umuduyla yaşamış. Fenerbahçe hiçbir zaman takım bütünlüğü sağlayamamış. Takım olamamış. Bireysel becerilere dayalı popüler bir takım olmayı başarabilmiş. Trabzonspor öyle değil. Farklı. 6 kez şampiyon olmuş kadroda her daim Trabzonlu futbolcu var. Bir kimliği var Trabzon'un. Başkanları hep Trabzonlu. Yönetim kurulları hep Trabzonlu. Hocaları rahmetli Özkan Sümer ve Ahmet Suat Özyazıcı Trabzonlu. Altyapıdan gelen o şaşalı 6 yıl şampiyon olduğu dönemlerde pek çoğu Trabzon çocuğu. Gol kralı Necmi Perekli, Şenol Güneş, Ali Kemal, Hami Mandıralı, Fatih Tekke, Gökdeniz Karadeniz. Bakın bir tarihten aldım buraya getirdim. Bunlar hep Trabzon'un öz be öz evladı. Trabzon'da yetişen çocuklar. Son Uğurcan Çakır, Antalya doğumlu ama 16 yaşında gelmiş Akçaabat'a. Oradan Trabzonspor kalesini almış, bugün 24 yaşında. Geçen hafta kaleyi koruyan 18 yaşındaki Kaan Moravaoğlu Trabzon doğumlu. Serkan Asan sağ bek Trabzonlu. Hüseyin Türkmen, Abdülkadir Parmak, Abdülkadir Ömür. Bunların hepsi Trabzon'un havası suyuyla beslenmiş, büyümüş Trabzon'un evlatları. İşte iki takım arasındaki fark bu. Fenerbahçe tek kişinin başarısına dayalı bir takım. Trabzonspor birlikten kuvvet doğar diyen bir şehrin ürünü.
Bunları bir tarafımıza bir not edelim. Şimdi gelin sahaya inelim ve bu hafta ne olur yakından bir bakalım. Misafir takım Fenerbahçe. Onu inceleyelim. Sahadaki oyunu ikinci plana atmış, iddianın gücüne yaslanarak yol alan bir takım. Savunması oturmamış. Her hafta değişik bir dizilişle sahaya çıkan bir takım. Liberosu yok. Defans ofans bağlantısı kurulamamış bir takım. Orta sahada mücadele gücü eksik. Oyunu yönlendirecek en az iki oyuncu lazım. Onlar daha belirgin değil. Kah öyle kah böyle. Forvetindeki üçlüsü etkin değil. Gol için organize atakları yok. Her maç değişik isimlerle sahaya çıkıyor. İkinci yarılarda oyuncu değişiklikleriyle takımın çivisini çıkartıyorlar. Erol Bulut rahat değil. Takım kurmakta özgür değil. Her hafta kellesi giyotinde. Futbolcular kime inanacağını bilmiyor. Takım içinde ciddi bir kaos var. Ön plana çıkacak belirgin bir futbol sistemi, takım oyunu yok. Şimdi ben bunları söylediğim vakit Fenerbahçeliler bana gocunabilir. Ama Fenerbahçe'nin görülen profili budur. Bunları bileceksiniz ki bu haftaki önemli maçın nasıl geçeceğini tahmin edebilirsiniz. Bu anlattıklarım neticesinde nasıl başarılı olur böyle bir Fenerbahçe? Kopuk kopuk film gibi. İkide bir film kopuyor. Trabzonspor'a gelince Abdullah Avcı Trabzonluları bir kasket altında toplayan hoca. Küçümsemeyin. Güzel ve etkili bir imajdır kasket. Çünkü Trabzon'un kafasına uygundur. Geçmişinde hocalarında da kasket vardır. Ve takımın Abdullah Avcı'ya güveni çok. Futbolcular kenetlenmiş. Takım için oynuyorlar. Yabancılar bile sanki Trabzonlu. Takımda birlik beraberlik var. Giren çıkan özveriyle oynuyor. Golde ve galibiyette sevgiyle bir bütün oluyorlar. Sarmaş dolaş oluyorlar. Kümeleniyorlar. Başkan ve yöneticilerden takıma müdahale yok. Abdullah Avcı rahat. İstediği gibi takım kuruyor, istediği gibi çalışıyor. Baskı yok. Takımda dengeyi bozacak flash oyuncu da yok. Hepsi neredeyse aynı seviyedeler. Trabzonspor birbirine alışmış bir ekip. Birbirini tamamlayan bir ekip. Görüntülerden çıkan sonuç kesin Trabzon maçı alır diyor. Bir de iki takımın oyun düzenine bakalım. Fenerbahçe korkak oynayacak. Çünkü hocasının ve bazılarının son şansı. Bu durum takım üzerinde tedirginlik yaratacak. Fenerbahçe'nin savunması uyumsuz. Defans dörtlüsü hataya gebe. Hatta Serdar Aziz'in penaltı yapması ve kırmızı görmesi çok mümkün. Gustavo'nun yokluğu doldurulamadı. Defanstan olumlu top çıkmıyor. Mesut, Sosa, Ozan üçlüsü işlemiyor, işlemez. Mesut onlarla ayrı frekansta oyuncu. Mert Hakan'la da bu iş olmaz. Sosa Trabzon'da zor oynar. Etkilenir. Fenerbahçe forvetleri atak zenginliği yaşayamıyor.
Organize atakları yok. Gol pozisyonları bireysel beceriye dayalı. Bekle ki biri gününde olsun. Olsun da bu tek kişiyle olmaz. Bir takım oyunu futbol. Gelelim Mesut Özil'e. Mesut Özil dünya starı. Futbolculuğuna söylenecek hiçbir laf yok ama daha kıvamına girmedi. 3-4 maç oldu seyrediyoruz. Yalandan ve durarak oynuyor Mesut Özil. Trabzonspor ve Abdullah Avcı akıllı oynayıp ilk toplarda Mesut'un arkadaşlarıyla olan bağını kesebilirlerse Fenerbahçe 10 kişi kalır sahada. 10 kişiyle oynuyor gözükür. Yoksa maçın kaderini Mesut Özil belirler. Demeyin ki idman eksiği var, performansı düşük. Kalite oyuncu eğer boş bırakılırsa çok önemli maçta ne yapar eder ağırlığını ortaya koyar. Mesut çünkü her zaman Mesut'tur. Kaliteye söylenecek laf yoktur. Onu bir biçimde yarım saat, 45 dakika, bir saat oynar ama neticeye gider. Fenerbahçe'nin iki kanatı zaaf içindedir. Hücumda ve savunmada kanatlar etkin değil. Caner iyi bir futbolcu ama biraz isyankar ve uyumsuz. Nazım Gökhan'dan iyi ama Gökhan'ın arkası var o takımda. Mutlaka ilk 11'de kendine yer bulur. Fenerbahçe'nin kanatları top taşıyamaz. Taşıyamıyor, görüyoruz. Güçsüz rakiplerinden faydalanır, top oynuyormuş gibi gözükür. Kanatlara aktaramaz oyunu çünkü orta alandan delmek rakibi çok daha kolaydır. Gücünü ekonomik kullanır. Kenarlara yayılmaz Fenerbahçe. Sarı lacivertlerin en güçlü yeri kalesi. Altay her zaman puanın en az birini, hatta üçünü eliyle yakalıyor. Bu çok büyük bir avantajdır. Trabzonspor'a gelince, Abdullah Avcı morali bozuk ve baskı altındaki Erol Bulut'tan çok daha deneyimli ve üstün kapasite bir hoca. Nitekim Erol Bulut da hocalığa ilk adımını Abdullah Avcı'nın izinde yürüyerek aldı. Ondan eğitim aldı. Beraber çalıştılar. Yani Abdullah Avcı Fenerbahçe'de bu dediklerimi ben gördüğüme göre o da görüyordur. Bal gibi Fenerbahçe'yi düğümleyebilir. Savunması da toparlandı Trabzon'un. Edgar, Vitor Hugo ve Marlon değişmez üçlü oldular. Sağ kanadı Avcı'nın kararına bırakıyorum. Orası biraz tehlikeli bölge. Serkan Asan sert bir oyuncu ve biraz deli dolu. Ahmet Çörekçi topla fazla oynuyor ve ileri kaçan bir tip. Abdullah Avcı'ya bırakıyorum orasını. Ne istiyorsa onu yapsın. Abdullah Avcı savunmasının önüne mutlaka Berat ve Becker'ı koymalı.
Onlardan fayda ummalı. Sonra da geldik Fenerbahçe'nin Mesut Özil'i varsa Trabzonspor'un da Bakasetas'ı var. Bu çok önemli bir isim. Oyunun orta sahasında da odak noktası olacak. Arkadaşlarına servis de yapacak. Hatta ileriye sokulup düzgün şutlarıyla gol de arayacak. Yani bu maçta Bakasetas mı Mesut Özil mi göreceğiz. Çok önemli bir görev üstlenecek her iki oyuncu da. Avcı'nın forvetinde hızlı tek adam var. Yusuf Sarı. Bu çocuk sağ kanatta Djaniny ile beraber oynuyor. Ama bunlardan birini Abdullah Avcı sol tarafa monte edebilirse Trabzon takımı hız kazanır. Ve tek güçlü oyuncusu da Trabzonspor'un Ekuban'dır. Ekuban çok sert, mücadeleci, topu alıp götürebilen bir oyuncu. Ama çok dikkatli olmalı. Kendini sakatlıktan ve karttan korumalı. Ekuban dengesiz bir forvet. Bazen hata ediyor. Takımı eksik bırakabilir, dikkat. Bunu da söylemiş olayım. Afobe de var ama hala Trabzonspor'a layık bir oyuncu olamadı. Hala formsuz. Trabzonspor kalesi de emin ellerde. Aynı Fenerbahçeli Altay gibi. Uğurcan da mükemmel bir kaleci. Trabzonspor onunla maçlara puan garantisiyle başlıyor. Meğer ki arkadaşlar ona destek ola. Sonuç. Çok önemli bir maç. Trabzonspor kazanmaya daha yakın. Takım birlik beraberlik içinde. Rakibini moralsiz yakalamış Trabzonspor'un kendine güveni tam. Fizik ve moral kondisyonu daha iyi Trabzon'un. Daha da ondan yana. Kendi sahasında oynayacak. Sonucu etkileyecek hata yapmazsa Trabzonspor favoridir. Fenerbahçe zorda olan taraf. Şimdi bunları boşuna anlatmıyorum. Ama Fenerbahçe'nin de forması ağır. Yani aman nasıl olsa bu aralar bocalamada diyemezsiniz Fenerbahçe için. Olmadık yerde puanla döner oradan. Hatta galibiyetle döner. Zorluğun altından kalkabilecek bir formadır Fenerbahçe. Gole gitse başına dert alıyor. Çok açık veriyor. Göztepe maçında bunu gördük. Oyunu dengeye alsa, kontratak kovalasa öyle bir kadrosu elinde yok. Kontratağa çıkacak pek müsait bir takım değil Fenerbahçe. Kabuğuna çekilirse, gol yememeyi ön plana alırsa Trabzon üstüne gider. Fenerbahçe kendisine baskı kuran takımların altından kalkamıyor. Esas mesele şudur. Avcı yenilmemeye oynayabilir. Bir puanı kafi görebilir. Ama Fenerbahçe asla. Erol Bulut'un son şansıdır. O mutlaka kazanmak isteyecektir. Abdullah Avcı bunu çok iyi değerlendirmeli. Bu resmen bir taktik savaşı.
Zurnanın zırt dediği esas yerde hakem Yaşar Kemal Uğurlu ve VAR düzeni. Bunlar 90 dakika her nefeste ter akıtıyor. Hakemler ise düdükle bir nefeste sonucu belirliyor. Umarım hakemler sonucu etkilemez. Kemal Uğurlu da VAR'dan gelen seste. Saydığım faktörler maçın galibi Trabzonspor diyor bana. Umarım çok güzel bir maç olur ve de hak eden kazanır. Her iki takımın da birbirine oranla belirli bir gösterisi yapacağından eminim. Ama yine söylüyorum, bizim bu söylediklerimiz gördüğümüz görüntüler neticesinde şahsi yorumlar. Maçın sonucu pazar akşamı Trabzon'da verilecek. İzleyeceğiz, göreceğiz. Umarım iyi bir maç seyretmiş oluruz. Hepinize sevgiler sunuyorum.